Sen ne yapıyorsun ya?
Kafasıyla vuruyor. Oğlum bu kim? Ay pardon, dokundum.
Sana ben sabah bir şey demiştim ya.
Ama abi çıkar mısın?
Abi ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kafasıyla vuruyor. Oğlum bu kim? Ay pardon, dokundum.
Sana ben sabah bir şey demiştim ya.
Ama abi çıkar mısın?
İzmir'e Manisa Köprübaşı'ndan geldim. Annemin işi dolayısıyla. Bu okula kaydımı yaptırdık. Ve bu okulda da akran zorbalığına uğradım. Hem okula daha yeni geldiğim için, daha bir hafta bile olmamıştı. Okula daha yeni geldiğim için hem de sınıftan bir arkadaşı benden kıskandıkları için, yani samimi arkadaş olduğum için. Bir tane kız geldi yanıma, elini omzuma attı. Biraz ilerledik, yani konuştuk. Sonra arkasındaki kuzenlerini gösterdi. Sonra biraz sonra etrafımı sardılar. Sonra da zaten kavga ettik. Hem artık korkuyorum sokağa çıkarken hem de boynum ağrıyor.
İşte ayın 8'inde okula kaydettirdik kızımı. Ayın 11'inde bu olay oldu. Çalıştığım esnada kızım beni aradı. Anne dedi, beni sıkıştırdılar dedi. Ama ben böyle ciddi bir olay olduğunu düşünmediğim için. Hani yine de izin aldım. Yine de buraya geldim. Ama bu kadar ciddi bir olay olduğunu bilmiyordum. Ondan sonra ben videolara baktım. Arkadaşlarını aradım hemen. Bir tane kız arkadaşı, küçük o da, daha 12-13 yaşlarında, hemen onu aradım. Dedim video varmış dedim sende. Hemen bana atman lazım, delil olarak kullanacağız dedim. Sağ olsun o da kırmadı, hemen attı. Sen videoyu görünce ben beynimden vurulmuşa döndüm. Yani hani kişi kişiye kavga etseler, tek tek kavga etseler bu kadar önemsemezdim. Ama tek başına hepsi birden çullandıkları için 10 kişiye yakınlardı. Yani kimsenin çocuğu sahipsiz değil. Ben bu çocuğu sokakta bulmadım sonuçta. Ben onu tek başıma büyüttüm. Yıllarca o çocuk için emek çektim. De ilk günler babası götürdü getirdi. Ondan sonra ablası götürdü getirdi. İşte o gün, dördüncü gün artık Ablası bıraktı, kendi gelecekti okulda. Bu olay oldu. Bu olay başımıza geldi. Yani tek yakalayınca sıkıştırmışlar, darp etmişler kızımı açıkçası. Darp raporu aldım, suç duyurusunda da bulundum. Gerekli işlemleri de başlattım. Okulla da irtibat halindeyim. Şu an disiplin soruşturması devam ediyor okulda da. Benim çocuğum daha 4 gün oldu bu okula başlayalı. Nasıl bir nefret olmuş olabilir de bu şeyi yaptılar bilmiyorum. Benim çocuğum okulla ev arası 200 metre, 200 metrede benim çocuğumun can ve mal güvenliğini koruyamadılar. Ben buna kızıyorum. O bayanla o taksici beyefendi olmasaydı benim çocuğum şu an hayatta bile değildi. Aldığı darbeleri hepiniz gördünüz. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Olay tam olarak burada olmuş. Kızım öyle söyledi. Yani görüyorsunuz şurada kahve var, burada marketler var. Okula zaten 200 100 metre falandır herhalde. Okulun tam karşısı oluyor burası. Evimiz de hemen bu sokağın başında yani. Toplam alan zaten 200 metre evimle.
Eve giderken Berre arkasından takip etmişler herhalde.
Evet, evet. Arkasından takip etmişler kızımı. Orada ilk başta birisi gelmiş elini omzuna atmış. Ondan sonra diğer arkadaşları da müdahale etmiş. Yani düşmana mı vuruyorsunuz? Ben onu diyorum. Düşmana mı vuruyorsunuz? Ne aile var ortada ne bir şey var. Hiç kimse iletişime geçmiyor. Ya da ne bileyim okuldan da bir bilgi alamıyorum. Bugün gidip tekrar raporu uzatacağım. Berre bu okula gitmiyor. Bir daha da gitmeyecek zaten. Okulunu değiştireceğim. Ama bu işlem süreç biraz sürdüğü için yeniden rapor almam gerekiyor.
Fiziksel geçiyor. Ama travma kalıyor. Yani o sürekli bir hınç alma, intikam alma.
Evet. Bak benim evet, böyle olmuş. Sen merak etme, her şey yoluna girecek. Korkmuyorsun değil mi? Zaten niye korkuyorum dediğini onu da anlamadım. Biz hiçbir şeyden korkmuyoruz demek.